Herkese merhabalar. Pazarlama konusunda, pazarlama stratejileri ve markalaşma konusunda çalışmalar yapan birisi olduğum için beni en çok küçüklüğümden beri dikkatimi çeken, belki birçoğunuzun da dikkatini çekmiştir bu konu. Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı boyunca birçok cisme isimler taktığını fark etmiştim. Ondan sonra ve buna odaklandım ve ben bunu şöyle yorumlamıştım kendimce. Bu ilgi beni pazarlamaya yönlendirdi. Markalaşma konusuna. Mesela Peygamber Efendimiz birçok eşyasının isimleri var. Mesela ben buraya birçoğunu not aldım ama tabii çok uzun sürer. Gerçekten internetten de bunları araştırabilirsiniz. Hepinizin bildiği işte Peygamber Efendimiz devesinin ismi Kasva var mesela. Başta o geliyor. Devesinin ismi. Ondan sonra bakın bardağın ismi Reyyan, Muini veya Muaysa, İbri, Mihdap, bakır kabı Sadire, nalını Tasume, elbisesi Sehab, ondan sonra atlarının isimleri var, katırlarının, merkeplerinin isimleri var, kılıçlarının, mızraklarının, ondan sonra birçok şeyin isimleri var. Bunların hepsi internette detaylı var. Ben sadece birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela atları Sekayep, Lezaz, Zarip, Mendüp, katırı Düldül, Fidda, Eyle, merkebi var mesela. Yafur ve Ubeyr diye. İnşallah isimlerini Arapça olduğu için değişik söyleyebilirim. Kusura bakmayın. Kılıçları Mesur, Zülfikar, Tebbar, Mühsem, Resuf, Kabid, Kadib. Ondan sonra mızrakları var mesela Musvi, Musni. Ondan sonra mızrapları var. Zatül Fudül, Zatül Vüşah, Zatül Havaşi, Sancağı Ukab sancağı var. Ondan sonra miferi var. Subuh veya mevşeh diye. Yani şunu vurgulamak istiyorum. Buradan nereye varacaksın derseniz şöyle düşünün lütfen. Ben çünkü o şekil yorumladım kendimce. Takdirini size bırakıyorum. Mesela bir pizzacıya gidersiniz. Pizza dersiniz ama örnek veriyorum bir Domino's'a gidersiniz. Bir markadır. Ondan sonra bir telefon var mesela. Telefon bir sürü marka ama Apple ayrı bir şeydir. Yani bunu yabancılar, Avrupalılar bu konuyu bence çok iyi irdelediklerini düşünüyorum. Çünkü markalaşma buradan başlıyor. Yani siz marka satın alıyorsunuz. Az önce şöyle düşünün lütfen. Ben çünkü o şekil yorumladım kendimce. Takdirini size bırakıyorum. Mesela bir pizzacıya gidersiniz. Pizza dersiniz ama örnek veriyorum bir Domino's'a gidersiniz. Bir markadır. Ondan sonra bir telefon var mesela. Telefon bir sürü marka ama Apple ayrı bir şeydir. Yani bunu Yabancılar, Avrupalılar bu konuyu bence çok iyi irdelediklerini düşünüyorum. Çünkü markalaşma buradan başlıyor. Yani siz marka satın alıyorsunuz. Az önce saydığım ve birçok markaları lütfen düşünün. Onları üründen çıkarttığınız zaman o bir ayakkabı veya bir televizyon veya bir araba oluyor. Ama markasını öne koyduğunuz zaman değerleri oluyor. Bence Peygamber Efendimiz buna dikkat çekti markalaşma konusunda diye düşünüyorum. Siz de lütfen irdeleyin. Teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.